beş Ağustos Cuma, Cumhuriyet Gazetesi, Barış Pehlivan. Devletin kurumu devletin kurumuna güvenmiyor. Baştan söyleyeyim, tavrım şu. Daha fazla zam yapılsın. Bu ülkenin her ferdi daha iyi şartlarda yaşasın. Türkiye'nin strateji kurumlarında çalışanlar beyin göçüne mecbur kalmasın. Şunu demek istiyorum. Biliyorsunuz asgari ücrete yüzde otuz oranında ara zam yapıldı. Kamu görevlileri ve memur emeklilerinin maaşlarındaysa Temmuz'dan itibaren geçerli olmak üzere yüzde kırk bir nokta altmış dokuz artış gerçekleşti. Hepsi enflasyondan kaynaklıydı. Hepsi gerçek enflasyonun altında zamlardı. Ve sorsanız hepsi de TÜİK verileri esas alınarak belirlendi. Şimdi Aselsan bu toprakların en kritik kurumlarından biri. Türkiye'nin en büyük savunma elektroniği kuruluşu. Başında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın olduğu Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'na bağlı olarak kırk yedi yıldır yaşıyor. İşte o Aselsan'ın yönetim kurulu yirmi altı Temmuz'da yaptığı toplantıda bir karar aldı ve o kararı Aselsan'ın Genel Müdürü Haluk Görgün tüm çalışanlarına şu sözlerle duyurdu. Kıymetli ailem, ürettiğimiz güven veren teknolojilerin altında daima sizin imzanız var. Biliyoruz ki sizler bu ülkenin ve Aselsan'ımızın değerlerisiniz. Birlikte yürüdüğümüz bu yolda biz de sizler için çalışmaya, geliştirmeye ve gelişmeye devam ediyoruz. Bu kapsamda Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı Yönetim Kurulu'nun Temmuz iki bin yirmi iki ücret artışlarına dair kararı doğrultusunda yirmi altı yedi iki bin yirmi iki tarihinde gerçekleştirdiğimiz yönetim kurulu toplantımızda aldığımız kararı sizlerle paylaşmak istiyorum. iki bin yirmi iki yılı ikinci altı aylık dönemi için bir sıfır yedi iki bin yirmi iki tarihi itibariyle geçerli ücret artış oranını yüzde elli beş olarak belirledik. Bununla birlikte asgari geçim indirimi uygulamasının kaldırılmasından dolayı tüm Aselsanlılara her ay net beş yüz lira yapılan ek ödemenin altı yüz elli lira olarak güncellenmesine karar verdik. Evet, Aselsan dokuz bini aşkın çalışanına yüzde elli beş ara zam yaptı. Dedim ya, ne güzel, daha fazla kazansın hepsi, haklarıdır. Ama işte bu şu anlamada gelmiyor mu? Devletin gözbebeği kuruluşu, devletin bir diğer kuruluşu olan TÜİK'in rakamlarına güvenmiyor. Onu esas almıyor. Enflasyonun açıklanandan daha fazla olduğunu biliyor. Tabii bir de şu var. Mesele sadece çalışanları enflasyona ezdirmemek değil. Zira deniyor ki Aselsan'daki birçok mühendis daha iyi şartlarda yaşamak için yurt dışından iş bakıyor. Başarılarının hakkını veren ülkelere gitmek istiyor. İşte biraz da bu yüzden Aselsan yönetimi onlara resmi rakamların üstünde zam yapıyor. Yapıyor ki beyin göçü birazcık da olsa durabilsin. Kurum kan kaybetmesin.